A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox. And
Ay şurada 2 dakika soluklanalım ya.
Ay evet, oturalım.
Kahvemizi içelim. Ne yapıyorsun, ne var ne yok?
İyi vallahi ne olsun. Sen nasılsın?
İyiyim, ne yapayım ben de. Bugün yoğun bir gün ama öncesinde biliyorsun her sabah yürüyüşümü yapıyorum ben.
Evet, ne güzel.
Öyle. Senin de bana katılman iyi oldu işte ise.
Teşekkür ederim.
Değil mi?
Keyifli oldu benim için. Evet, hem de anlatacaklarım var. Yine başını ağrıtacağım.
Ay.
<laughs> Gene ben. <laughs> Bıktım benden, bıktım.
<laughs> Ne oldu yine Ebru'cum?
Ya dün akşam böyle çok yakın bir kız arkadaşım var benim. Yemeğe davet ettim. Onu geldi. Yani bilmiyorum hani paylaşmak istedim seninle. Böyle eşimle yemekte kah kah kah, kih kih kih. Ay canımla cicimli sohbetler falan. Bir rahatsız oldum yani. Sonra neyse sabah ablamı aradım. İçime kurt düştü tabii. Dedi ki bana manyak mısın? Çağrılır mı eve? Ya sen ne diyorsun ya?
Niye ya?
Ben mi yanlış düşünüyorum? Farklı mı hissediyorum? Bilmiyorum ki.
Yani şöyle tabii benim ilişkilere biliyorsun bakış açım farklı olduğu için bugün kız arkadaşını çağırdın, yarın başka bir arkadaşın geldi, öbürsü gün akraban geldi. Sürekli bu tedirginlikle mi yaşayacaksın? Yani değil mi?
Haklısın. Tabii.
Yani sonuçta kişiler değişiyor ama asıl olan ne? Sen tabii ki.
Evet.
Biz hep şey diyoruz ya, sen değişirsen dünyan değişir diye.
Değişir. Evet.
Aldatma veya o masada oturduğunda onlar kahkaha atarken sende hangi duygular oluştu? Ne hissettin? Masada kendini geri planda mı hissettin?
Evet, sanki dışarıda kalmış, değersiz hissettim.
Böyle değersiz hissettin.
Geri plana itilmiş gibi hissettim.
Hı hı. Aslında konuşunca daha önceki videolarımızda da olduğu gibi mesela kendi şeyini, cevabını kendin verebiliyorsun değil mi? Kendini değersiz hissettin.
Evet.
Yani ne yapmak lazım? O değersizlik duygumuzu bir şekilde çalışıp yok etmemiz lazım. Çünkü bu senin ilk değil biliyorsun. Bunda değersizlik yaşadın. Başka bir konun olmuştu. Onda demek ki bu sende çok büyük bir üst noktada yani.
Evet.
Değersizlik sende çok büyük noktada. Bunu çözmen lazım Ebru'cum. Yani ondan sonra işte Ayşe gelmiş, Fatma gelmiş, böyle herkese takılırsan psikolojin bozulur senin. Düşünsene.
Zaten çok iyi hissetmiyorum yani. O zaman da söylemiştim ya hani bu sosyal medyada başkalarını ekliyor vesaire diye. Kendime mi dönmeliyim yani?
Yani şöyle demiyoruz. Bakın orada bir yanlış anlaşılma olmasın. Karşınızdaki çok doğru demiyoruz.
Hı.
Onun da kendinde işte o hareketleri yaparken ne duygusu varsa asıl olan biziz. O kendini çözmesi lazım ama bizim önce kendimizi halletmemiz lazım, çözmemiz lazım. Değersizlik duygumuz varsa o. Ama asla ve asla şunu demiyoruz. Yok, onlar doğru insan, yanlış olan sensin, sen kendini çözmelisin demiyoruz. Biz kendimizi çözeceğiz.
Değil mi?
Evet, ondan sonra yolumuza bakacağız.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Hadi gel yürüyelim biraz daha.
Haydi bakalım.